Herkese selamlar arkadaşlar, ben Suoya. Bugün sizlerle birlikte yüz Cats oyununa geldik. Bunu bir izleyicim önermişti bana. Güzel bir oyun olduğunu söyledi. Bunu daha önce görmedim. Ha, gördüm, pardon. İlk spinden sanırım bonusa giriyorduk. Daha önce gördüm ben bu oyunu ama çok oynamadım arkadaşlar. Hatta isminden hiç daha önce oynamadığımı düşünüyordum. Böyle ufaktan ufaktan başlayalım. Arkadaşlar bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. dokuz on bin lirayla başladık bugün. Bugün de bu arada Super Toto Bet'teyim arkadaşlar, haberiniz olsun. Üye olarak yüz T L deneme bonusunu alabilirsiniz. Aşağıya link bırakıyorum. Ayrıca Telegram'a gelerek arkadaşlar her gün düzenlediğimiz free spin, free spin etkinliklerinden ve nakit çekilişlerinden yararlanabilirsiniz. İzleyicilerime orada free spin ve nakit dağıtıyorum. Haberiniz olsun. Ya bu öneriyi yapan arkadaşın adını vermek isterdim ama nokta diye nick almış Telegram'da kendisi. O yüzden soramadım. O kendisini biliyordur zaten. Adını vermediğim için de kusura bakmasın. Benlik bir şey yok. Biraz seksen betten şansımızı deneyelim. Şu ana kadar bin T L bir zarar yazdı bana. Oyunu çok sevmedim bu arada. Oyun çünkü yavaş. O Burning Hot'lar gibi değil. O yüzden ufak bir kârda bile çıkarım. Sizin de haberiniz olsun. Kasamı bir buçuk katına katlasam, iki katına katlasam yine çıkarım. üç yüz otuz altı T L. Bir bonusunu merak ettim. bin lira ödeme aldık. Güzel. Yavaş yavaş ödemelere başladı sanırım. Ama kesmemesi lazım. Max sembolünü merak ettim. Bir bakmak istiyorum. Şöyle iyi. Tamam. Maksimumu buymuş. Scatter'ı bonusa giriyor galiba. Tamam. on free spin veriyormuş. Tamam, devam edelim. Hanım teyzemiz bizim şey oluyormuş. Max sembol oluyor. O geldiği sürece güzel ödemeler alırız. Devam edelim bakalım. Hadi gir bonusa. Güzel. Bonusa girdik. Burası güzel oldu. Hadi güzel bir ödeme veriyorsun. Ve seni salıyoruz. Hadi. Biraz sesi kısayım arkadaşlar ya. Oyunun sesi biraz fazla. Tamam. Devam edelim. Güzel. Kediler wild olmuyor. Wild mi oluyor? Evet. Kediler wild oluyor galiba. Orayı tam anlayamadım.
Evet, kediler wild oluyor galiba. Ama ödeme alamadık kanka senden ya. Neden böyle oldu? bin üç yüz dört T L bir ödeme ile burayı kapattık. Ana kasamıza döndürdü bizi. O da olsun. Tamam. Çok da kötü değil. Hiç ağlamayacağım. Çünkü oyunu çok bilmiyorum. iki yüz kırk T L buradan aldık. yüz altmış T L. Kediler wild oluyor mu olmuyor mu tam emin değilim. Sadece bonusta wild oluyor olabilir. Yani burayı nasıl bağladı tam anlayamadım. Hiç anlayamadım oyunu gerçekten. Şu hanım teyzeler de mi wild oluyor yoksa? Yoksa hanım teyzeler mi wild? Evet. Hanım teyzemiz burada wild oldu. Ya ben oyunu çok anlayamadım. Anlayan varsa bana lütfen yorumlar kısmından söylesin. En azından bir sonraki oynayışımızda oyunu bilerek oynarız. Öğrenmiş oluruz. Daha önce oynayan varsa lütfen belirtsin bana. Hanım teyzelerimiz de wild oluyor galiba. Bu arada bu kadar eski bir oyun nasıl yeni öğreniyor olabilirim ya? Evet, hanım teyzemiz wild. Ondan kes emin olduk. Tamam, bin lira bir ödeme aldık buradan. Kedilerin birleşiminden de iki yüz seksen aldık. Bir bonus daha yapman lazım. bin yüz otuz altı T L yazdı orası, güzel. Şu an bin T L kârdayız. Ben biraz beti arttırayım. Belki yüksekten bir bonus yaparız. yüz betten şansımızı deneyelim. yüz yirmi T L. Devam edelim.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca oynadığım sitelere de yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Yani üç bin dört bin izlenip sadece altmış beğeni geliyor. O biraz kötü oluyor. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Biraz yüz elli betten deneyeceğim. yüz elli beti varmış. iki yüze çık-, çıksaydı güvenip de şey yapmazdım. Yani sanki çok fark ediyormuş gibi konuştum. Yani burada bir ödeme almamız lazım yoksa yiyecek biz oyun. Evet. Sanırım batıyoruz arkadaşlar. doksan T L ödeme yapıyor bana. Evet, batıyoruz. Gerçekten batıyoruz. Hadi lan. Ödeme yap artık ya. Ya bonusuna girdik. Bonusta da ödeme alamadık. dokuz yüz yetmiş beş T L ödeme yapıyor bana ya. Okey, oyunun ödemelerini çok beğenemedim ben. bin lira da burada yazdık bu arada. Yani full line'larda bile bin T L ödeme alıyoruz. Oyunun ara ödemeleri kötü. Bonusa da girdik. Bonusta da ödeme alamadık. Şu, şu an oyun benim için eksi de. Açık açık söyleyeyim. Şu anda benim için eksi de bu oyun yani. Bir daha girer miyim? Burası ödeyebilir bu arada. Tamam. Burası altı bin dokuz yüz yetmiş beş T L ödedi ve on iki bin beş yüz T L'ye tekrar çıktık, burası da öder. Tamam, dört bin lira. Güzel. Şu anda on altı bin iki yüz elli sekiz T L'deyiz. Tamam mı? Şu anda iyi oldu oyun için. Düşüncelerim. Bir anda değişiyor. Düşünceler bir anda değişiyor. Kumar bu yani. <laughs> Son dört spinimi atayım, salayım arkadaşlar bu oyunu. Ya şimdi ne kadar olmuş? sekiz dakika elli beş saniye bir oyun olmuş. Tamam. Eğer ödeme yapmasaydı bu arada düşüyordum. Olsun, tamam. Yüzden bastığım, basıyormuşum gibi aklımda kalmış nedense. Tamam. Bu arada yine vermese yine düşüyordum.
Tamam. Burada altıdan basıyorum. altıdan basıyorum. Bir kere de beşten basacağım. Ha, tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün izleyicim bir öneri yaptı. Girdik, denedik. Sizler de oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.